Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Bugün sizlere Togg araçlarında bulunan on iki voltluk küçük akünün e, kaç wattta olduğunu, durumunu nereden öğrendiğimizi hep birlikte göstermeye çalışalım. Öncelikle üç çizgiye basıyoruz. Araca basıyoruz. Sağa kaydırıp sistem bilgilerinden daha fazlasına giriyoruz. Burada durum yazan yere tıkladığımızda ilk sekmede on iki volt akü şarj durumunun gördüğünüz gibi yüzde yetmiş dokuzda olduğunu göstermektedir. Haziran'da aldığım araçta hiçbir şekilde on iki voltluk akü ile alakalı bir sıkıntı yaşamadım. Bazen düşüyor, bazen çıkıyor kendi kendine. Onu tamamlıyor. Bununla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yaşayan arkadaşlar vardır, bilemiyorum ama ben Haziran'da aldım, on Haziran'da aldım. O günden bugüne hala bir sıkıntı, bir sorun yaşamadım. Bazen ekranda akü simgesinin ışığı çıkıyor. E, araç bekleme modundayken çıkıyor. Aksesuarı aldığımda hemen, e, kayboluyor. Sorun çözülüyor. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.